Sabit bekleme süreli öğretim. Sabit bekleme süreli öğretim, öğrenciye hedef uyaran sunulduktan sonra ipucu sunulmadan geçen sabit bekleme süresinde öğrencinin bağımsız olarak doğru tepkide bulunmasını amaçlayan bir öğretim uygulamasıdır. Sabit bekleme süreli öğretimde öğrenciye sunduğumuz hedef uyaran açık, anlaşılır ve basit olmalıdır. Sabit bekleme süreli öğretim iki aşamadan oluşmaktadır. Bunlar 0 saniye bekleme süreli denemeler ve sabit bekleme süreli denemelerdir. 0 saniye bekleme süreli denemeler. Öğrenciye hedef uyaran sunulduktan hemen sonra öğrencinin doğru yanıt vermesini sağlamak amacıyla kontrol edici ipucunun sunulduğu denemelere denir. Örnek verecek olursak kırmızı olanı al yönergesiyle birlikte kırmızı olan nesneye dokunularak kontrol edici ipucu verilir. Öğrencinin kırmızı olanı alması beklenir. Bu durumda doğru tepkiye pekiştireç sunulur. Belirli sayıda 0 saniye bekleme süreli denemeler yapıldıktan sonra sabit bekleme süreli denemelere geçilir. 0 saniye bekleme süreli denemelerin ne kadar yapılacağı konusunda kesin bir kural yoktur. Uygulamacının kendi kararına bırakılmıştır. Sabit bekleme süreli denemeler. Belirli sayıda 0 saniye bekleme süreli denemeler yapıldıktan sonra uygulamacı hedef uyaranın ardından sunacağı kontrol edici ipucu arasında geçecek süreyi belirler ve bütün oturumlarda bu sabit süre boyunca bekler. Bu tür denemelere sabit bekleme süreli denemeler denir. Böylelikle kontrol edici ipucunun silikleştirilmesi sağlanır. Öğrenci öğretim sırasında ipucu sunulmadan doğru tepkide bulunursa coşkulu bir şekilde pekiştirme yapılır. İpucu sunulmadan yanlış tepkide bulunursa öğrenciye beklemesi gerektiği, ona ipucu verileceği belirtilir. Öğretimin tamamında aynı ipucunu kullanmanız, ipucunun türünde ya da özelliklerinde bir değişiklik yapmamanız gerekmektedir.